Senin hayatın kılavro değilse benim kalbimle kevgir değil, tamam mı? Beni aradığında pişman etmeyeymişim. Allah Allah! Ben mi senin hayatın içine? Adamın ettiği lafa bak! Ne oluyor be? Sus! Lafımı bölme! Seni fazla şımartmışlar. Bu ne be? Sen istediğini istediğin gibi konuşacaksın. Ben de susup sineğe çekeceğim. Sonra sen karşımda acı çekeceksin. Ben de öyle izleyeceğim, değil mi? Vay efendim, paylaşmayı sevmezmiş. İnsanlarla arasını sınır çizermiş. Ben senin o hudur çizgilerini çıtır çıtır yerim burası atılmaz bir sakin olalım mı önce? Olamam, olamam. Şu halime bak. Yattım yata diktim gözlerimi tabana. Bir oraya dön, bir buraya dön. Dedim ki yok olmuyor. Sen kalk git. Ne söyleyeceksen söyle rahatla. Öyle fırlamış mı eder? Geldim buraya kendimi vurdum. <laughs> Bunu görebiliyordu evet. Tüm mahkememi gözler önüne sermiş.